Evet, testimizi yapalım. Hertz kısmına geliyoruz. Bakalım gerçekten de üzerinde yazan frekans değerlerini karşılayacak mı? Osilatörümü multimetreme bağladım. Şu anda osilatörden bir output vermediğim için multimetremin ölçtüğü tamamen şebekedeki elli hertzlik parazit. Çıkışımı verdim. bir kilohertz'den yavaş yavaş arttırıyorum. Bakın nereye kadar alacağız? Birlikte göreceğiz. seksen kilohertz'de bir sıkıntı yaşamadık. yüz kilohertz'e geldik. Gayet güzel ölçümler. Hızlanalım biraz. Bakın iki yüz kilohertz'deyim. Aynı şekilde sonuç alıyorum. Bunu artık şöyle yüz kilohertz yüz kilohertz olacak şekilde arttıralım. dört yüz, beş yüz, altı yüz, bir megahertz'i şu anda rahatlıkla ölçüyor. Hızlanalım. Şu anda iki megahertz, üç megahertz'e geldik. Rahatlıkla ölçüyor. Frekansı büyütüyorum. Hala da ölçmeye devam ediyor. Yok mu bunun bir sınırı? Şu anda bakın osilatörümüzün yirmi beş megahertz'lik sınırına kadar geldik. Cihazımız hala bunu kusursuz bir şekilde ölçüyor. Yani osilatör bu frekansı basamıyor ama multimetremiz bunu ölçebiliyor.